Anlatırken. Yani böyle bir milletiz işte. İstersen bir Fatih okuyayım mı, onu öyle çekin ha? Olur mu? 1877-78 Osmanlı Savaşı'nın kazanılmasında ninelerimizin çok büyük yeri var. Nene Hatun, Topal Gülizar, Name Hanım ve daha ismen sayamayacağım nice nineler bu savaşta aktif şekilde görev almışlardır. O gün işte 1877-78 8-9 Kasım gecesi bütün evler ayakta, bütün insanımız ayakta. Ve bu savaşı Rusları mağlup etmek düşüncesiyle, bu savaşı nasıl kazanırız düşüncesiyle kadınlarımız da erkeğinin yanında yer almıştır. Yani ordu millet bütünleşmesiyle kazanılan bir savaş bu savaş. Onun için de Nene Hatun'u, Name Hanım'ı, Topal Gülizar'ı rahmetle, saygıyla anmak lazım. Gerçekten de hepimizin ninesi bir Nene Hatun. Bu noktada Anadolu insanı kendi coğrafyasını, kendi toprağını müdafaa etmek noktasında Erzurum'da da böyle bir mücadele vermiştir. Bulunduğumuz alanda böyle bir mücadele vermiştir. Nene Hatun genç bir kadın. İşte kucağına çocuğu var. O ara Hasan, kardeşi Hasan bu bölgeden, cepheden yaralı bir şekilde eve geliyor. Ve yarasını sarıyor. Çocuğunu da komşularına teslim etmek suretiyle doğru tabyalara koşuyorlar. Ve sokakta, mahallesinden topladık kadınlarla doğru bu bölgeye geliyorlar. İfade ettiğim üzere bu Gölbaşı Kavak Mahallesi tarafından Nene Hatun Çeperli Köyü'nden, hemen Hasankale'nin sağında Çeperli Köyü'nden ve burada büyük bir mücadele. Nene Hatunlarımız bu ülkeyi sonsuza kadar müdafaa edecektir ve bu ülkenin devlete ebed müddet yaşamasına vesile olacak kadınlar bizim kadınlarımızdır, bizim ninelerimizdir. Şimdi evet, mahallesinde örgütlenmiş. Yani bizim tarihimizde çok böyle önemli isimler vardır. Kadınlarımız vardır, ninelerimiz vardır. Bunlar o bölgenin insanlar örgütlemişler işte. Gece birkaç gün kesinlikle uyku falan yok. Bilhassa bu Deveboynu Savaşı'ndan sonra cephe burası. Bu tabyalar. Bir nolu, iki nolu, üç nolu tabyalar. Ve burada yoğun bir şekilde işte Erzurum insanının ordusuyla birleşip Rusları mağlup etmesiyle Ruslar bu Vank Deresi'nin aşağısına çekilmek zorunda kalmışlar. 800 ölü vermişlerdir. Burada da bizim sivil kaybımız, sivil asker kaybımız 300.
Bu ifade ettiğim üzere burada bilhassa 3 nolu Tabya'da çok yoğun bir şehidimiz var. Yani bu savaşta bir sivil ahalinin, sivil ahali halkının ordusuyla bütünleşip Rus ordularını mağlup etmesi. Onun için de bizim için çok büyük bir anlam taşımakta. Ve gerçekten de bir büyük mücadelenin bu bölgede verilmesini genç kuşaklara iyi anlatmak lazım.